Ya sen dedim onu bir yere giderse dedim evin anahtarını bıraksın. Çocuklar yaptı evde mi? Tamam Aysel yanında değil mi?
Efendim malumunuz Meteoroloji Müdürlüğü bugün ve Perşembe gecesine kadar kar uyarısında bulundu Şanlıurfa için. Şanlıurfa Belediyesi olarak neler yapıyorsunuz? Önlemden aldınız mı? Herhangi bir sorun var mı? Halkımıza neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle Urfa kurak bir memleket. Cenab-ı Allah bugün bizi karla buluşturdu. Cenab-ı Allah şükürler olsun. Şanlıurfa Belediyesi olarak biz bütün tedbirlerimizi almışız. Hem Temizlik İşleri Müdürlüğümüz, Park Bahçe Müdürlüğümüz, Fen İşleri Müdürlüğümüz, Ulaşım Hizmetleri Müdürlüğümüz hem gündüz hem gece ekiplerimiz 24 saat halkın hizmetinde görevlerini yerine getiriyorlar. Şehir ana merkezinde ve ana arterlerimizde, sokaklarımızda karla ilgili belediye olarak bütün önlemlerimizi almış durumdayız. Şu anda da belediye sınırları içinde herhangi bir problem de oluşmamıştır.
Şimdi bunun taksini şey yapıyoruz. Krediye mi başvuruyoruz?
Yok. Ha şimdi başvuruyor da.